Tam kapanma programı var tüm Türkiye genelinde.
Evet.
Belediye olarak ne yapacaksınız tam kapanmada?
Biz fırsat olarak görüyoruz bahar ayını. Yani şöyle bugün arkadaşlarla, gerçi Büyükşehir'de toplantımız vardı. Dün akşam yapmıştım toplantıyı. Şuna karar verdik. Fen işlerimiz, park bahçeler, temizlik istisnasız çalışacak. İdari personel de %50 kıvamında çalışacak ama biz köylerde ve mahallelerimizdeki eksiklerimizi ki şu anda başladık, bunları bir aydır yapıyoruz. Özellikle işte köylerde parke çalışması, kumlama çalışması, tamir çalışması, duvar çalışması, hele hele bitmeye gelen taziye evlerimiz var. Bir sürü açılışımız birikti, onların tamamlayacağız. İşte en son Elbaşı'daki yerin resimlerini gösterdiler bana. En son bir ay önce gitmiştim. Hani insan keyif de alıyor yani artık bitmeye gelmiş.
Evet.
Pandemi demiş deyip de durmamışız, yapmışız, yaptırmışız. Bunlar hoş. Şimdi dedim ki arkadaşlara 20 gün boyunca işte tamir olmadık yol kalmasın.
Çok iyi.
Kumlanmamış yol kalmasın. Park bahçelerimiz güzel menekşelerle donattı ilçeyi. Çok güzel bir görüntü var inşallah. Onlar artık parklarımızı geçen gün gezdim. Çok da hoşuma gittim. Artık park kültürünü de almışız. Çok hoşumuza gitti. Geçen yılla bu yıla baktığımda %50 daha az aşınmış. Daha az kırılmış. Yani çok hoşumuza giden şeylerdi bunlar.
Yani bu sokağa çıkma yasağının etkisi acaba?
Bir önce ona da yoruldum ama sonra dedi ki bizim bahçeler müdürümüz, başkanım Bünyan'da oturdu, kimse zarar vermiyor.
Alıştık artık, kimse dokunmuyor.
Buradan da ilçeme teşekkür ediyorum. Yani parklara zarar vermemesi için halkıma gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Şükrü.